Bir de yani günümüzde işte özellikle bu e, bazı bölgelerde çok yoğun olduğu e, alışveriş e, şekliyle e, faiz alımı yapılıyor.
Evet.
Mesela adam e, para satacak, direkt para satmıyor. Gidiyor işte hile işler yaparak araba gibi bir şey devrediyor ve tekrar alıyor. Bunu yani Allah'ı kandırmaya çalışıyor gibi bir durum e, meydana getiriyor. Bu da haramdır. Ve hatta e, bu e, tefeciler, bu faiz muamelesi yapan kimseler bunu daha fazlası, daha vicdansız bir şekilde çoğu insanların ocaklarını söndürüyorlar. Çoğu insanların ocaklarını söndürüyorlar. Ee, adamın tapusunu alıyorlar.
Evet.
Adamın e, diyelim işi iyi gitmiyor.
Evet.
Esnaftır. Borç altına girmiş. İşi yürümüyor. Bu işte faizciler onun etrafında dolaşıyorlar. Ona e, yüklü bir miktarla, yüklü bir miktarla, yüklü bir miktar karşılığında şey veriyorlar, para veriyorlar ve sonra onun bütün mallarına sahipleniyorlar. İşte e, günümüzde e, bu gibi maalesef e, şeyler de yapılıyor ve insanların ocakları söndürülüyor.